West Ham United'la maceramız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Bugün Lig Kupası yarı final maçlarımız var Fulham'a karşı. Gerçekten bizi zevkli maçlar bekliyor. Hemen bu bölümdeki diğer maçlara göz atalım. Ligde Arsenal ve Bournemouth'la oynayacağız. Ve Lig Kupası'nda Fulham yarı final eşleşmesi var. Hemen vakit kaybetmeden yarı final ilk maçına gidelim arkadaşlar. Fulham karşısına dört üç üç sistemiyle çıkacağız. Son maçta Bournemouth'a karşı bu sistem çok işe yaramıştı. Gerçekten atak futbol, göze hoş gelen bir futbol oynamıştık. Ben de açıkçası çok zevk almıştım o maçtan. İleride Werner, Felipe Anderson ve Yarmolenko olacak. Orta sahada Rice, Neves ve Yusuf Yazıcı forvet arkası gibi oynayacak bugün. Geride bir değişiklik yok arkadaşlar. Maç başlasın. Maç başlıyor arkadaşlar. Boşluk arıyoruz şu an. Masuaku Felipe Anderson'un önüne bıraktı. Sol kanattan geliyoruz. Anderson ortaladı. Yarmolenko yükseldi. Savunmaya çarptı top. Yarmolenko verdi Werner'e. Werner. Werner iyi geçti. Timo Werner Yarmolenko'ya. Yarmolenko'nun şutu zayıf. Şimdi yine tehlikeli bir pozisyon Fulham adına. Fazla adamla geliyorlar. Sert şut. Fabianski. Yarmolenko ver Yusuf'a. Yusuf Yazıcı. Yusuf yaz onu. Yusuf. Fabricio. Yusuf verdi Yarmolenko'ya. Yarmolenko'ya harika bir pas. Yusuf, Yarmolenko, Werner bir sıfır. Timo Werner bomboş. Yarmolenko'nun harika asisti. Werner bu maçta da golünü atıyor. bir sıfır oldu dakika otuz dört. Az da olsa bizi rahatlattı ilk yarıda. Gol bulmamız lazımdı arkadaşlar. Bomboş bu kez Fabricio topu çıkaramadı. Timo Werner, onun da lig kupasındaki sekizinci golü oldu bu. Yarmolenko'ya, Yarmolenko'dan Werner. Yine net bir pozisyon ama zayıf vurdu Werner bu kez. Top Fabricio'da kaldı. Şimdi Werner araya girdi. Aşırtma vuruş. Top direkte patladı. Werner ikinci gole çok yaklaştı yine. Saraya iyi girdi. Şimdi kontratak şansı verdi Yarmolenko'ya. Yarmolenko yerden vurdu. Werner. Bir gol daha kaçıyor. Top kornere gitti. İşte on şuta sadece tek bir şutları var. Adeta ezmişiz onları ilk yarıda. Aynen bu şekil ikinci yarıya da başlayalım. İkinci yarıda da bu oyun bizi çok rahat bir galibiyete götürür. Şimdi iyi geliyor Fulham. İyi savunma yapalım orada. Az farkla top dışarıya gidiyor.
Çok iyi girdi araya. Ver Werner'e. Yusuf. Timo Werner. Harika bir çalım. Timo Werner. Werner iki sıfır. Timo Werner orada bakkala yolladı defans oyuncusunu ve ikinci golünü atıyor. Çok rahat bir gol onun için. Armayı da öptü. Bu maçta ikinci golü. Taraftarlar coştu. Şurada bu çalım. Adeta onu bakkala yolladı. Çok rahat bir gol, ayak dışıyla köşeye bıraktı topu. İkinci golü iki sıfır oldu. Rahatladık. Çok iyi girdi araya. Felipe Anderson. Ver şimdi aşağıya doğru Yusuf Yazıcı. Önünde boş bir alan. Yusuf. Anderson'a. Anderson üçle onu üç sıfır. Felipe Anderson. İşte kontra atak böyle olur arkadaşlar. Harika geldik. Çok hızlı bir atak. Felipe Anderson attı. Yusuf Yazıcı'nın asisti. Bıraktı Anderson'a. Sol ayağıyla iyi vurdu. Direğe de çarpıp top ağlarla buluştu arkadaşlar. üç sıfır oldu. Artık final kapıları bizim için sonuna kadar açıldı. Son bir şans daha. Anderson'un ortası, Fulham savunması uzaklaştırıyor. Ve maç bitiyor arkadaşlar. üç sıfır kazanıyoruz. Yarı final ilk maçını. Gerçekten çok çok büyük bir avantaj bu bizim için. İkinci maça çok rahat gideceğiz. Lig kupasında finale doğru emin adımlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Diğer maçta da Liverpool Nottingham Forest'i kendi sahasında dört bir mağlup etmiş ve yüzde doksan onlar da finali garantilemiş gibi duruyor arkadaşlar. Finalde rakibimiz Liverpool olacak gibi duruyor. Çok çok büyük sürprizler olmazsa. Ve yine zorlu bir maç var. Arsenal maçı ligde. Arsenal ligin dördüncüsü. Biz lideriz altı puanla. Farkı altı puan farkı korumak için Arsenal karşısında galibiyete ihtiyacımız var. Zor bir karşılaşma başlıyor arkadaşlar. Sezonun ilk maçında Arsenal'i deplasmanda iki sıfır mağlup etmiştik. Şimdi kendi sahamızda bakalım nasıl bir performans ortaya koyacağız. Arsenal iyi geliyor şimdi Aubameyang'la. Aubameyang'ın ortası, Iwobi çok tehlikeli. Çok iyi başladı Arsenal. Yusuf, Lanzini, şimdi Neves, Werner. Werner çak oradan, çok sert vurdu. Leno. Leno'yu kurtardı. Lanzini orta. Werner inanılmaz vurdu o topa. Çivi gibi çaktı. Timo Werner bir sıfır. İşte Werner'in gücü. Harika bir orta geldi Lanzini'den. Timo Werner mükemmel yükselmiş orada. Leno kıpırdayamadı arkadaşlar. Werner'in de yirmi yedinci golü. <laughs> İnanılmaz.
Lucas Perez'den Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Werner'e verebilecek mi? Ruben Neves inanılmaz bir vuruş. Ya bu nasıl gol olmaz ya? Harika vurdu. Bir kez daha seyredelim. Yani West Ham her geçen gün daha güzel futbol oynamaya başladı. İyi paslaşmalar yaptı Arsenal takımı. Mesut Özil ortası. Orta çok tehlikeli. Çok tehlikeli. yüzde yüzlük bir golü kaçırdı Arsenal. Yusuf. Yusuf'un önünde boş bir alan şimdi. Yusuf Yazıcı. Lucas Perez'e bırakacak. Lucas Perez. Haydi bir gol daha gelsin. Bir gol daha gelsin. İkinci gol geldi. İşte bu. İşte Werner ve Perez'in çok güzel anlaşması. İkinci golü Werner'in.
Sometimes a two-goal lead can be.
Şu dakikada yedikleri gol onlar için son noktayı koyduk diyebiliriz. Çok kötü oldu onlar için. Çok güzel bir gol. Çok beklenmedik bir gol. yirmi sekizinci golü Werner'in. Verdi Lanzini'ye. Lanzini Neves'e bıraktı. Şimdi gol şansı. Boşluk var orada. Yusuf'a doğru. Yusuf ver plaseyi. Ver Leno. Yusuf'un şutunu iyi çıkardı. Yusuf Yazıcı plasesi mükemmel vurdu. Yusuf. Harika bir gol. Adeta adeta Ronaldinho gibi yaptı. Mükemmel bir gol Yusuf Yazıcı'dan. Milli oyuncumuz. İşte bir kez daha seyrediyoruz. Burada bir Ronaldinho çalımı yaptı.
Too much power.
Harika vurdu arkadaşlar. Ronaldinho'nun Chelsea'ye bir golü vardı zamanında. Aynı o gol geldi aklıma şimdi. Harika bir gol Yusuf Yazıcı'dan. üç sıfır oldu. İlk yarının sonunda attığımız o gol bence Arsenal'i bitiren gol olmuştu. Obiang. Iwobi'nin önünde kaldı. Vurmasın. Çok sert vurdu. üç bir oldu. Orada şanssız bir şekilde top önünde kaldı Iwobi'nin. Çok sert vurdu ve Arsenal golü buldu şu dakikalarda. Nereye girdi araya? Iwobi. Çok iyi yükseldi. Aubameyang, Özil, Aubameyang, Fabianski çıkardı.
Substitution for Arsenal, coming off the pitch.
Bu da gol olsaydı biraz <laughs> ter dökebilirdik. Son dakikalarda şimdi orta.
Number nine.
Denis Suarez'de kaldı top. Uzaklaştır o topu. Ve penaltı. Penaltı orada kaymış bulundum ve Balbuena sarı kartı gördü. Aubameyang topun başında. Fabianski penaltıları kurtarır bu adam. Fabianski, evet.
Aubameyang penaltıyı kaçırdı. Çok kötü bir penaltı kullandı. Fabianski için çok kolay bir top olmuştu o. Declan Rice orada pas hatası. Artık maçta son dakikalar ve hakem son düdüğü çalıyor. Arsenal'i çok güzel oynayarak üç bir mağlup ediyoruz. Ve ligdeki harika gidişatımız sürüyor arkadaşlar. Iwobi üzgün. Arsenal galibiyetinden sonra arkadaşlar maç fazlasıyla puan farkını dokuza yükseltmişiz. Manchester United'ın bir maç eksiği var. Bugün Brighton'la karşılaşacak Manchester United. Biz de Bournemouth deplasmanında olacağız. Bournemouth'la bu sezon dördüncü maçımız olacak bu. O yüzden bu maçı simüle edeceğim. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor arkadaşlar. Maç başladı. Timo Werner dakika beş, bir sıfır. Werner her maç gol atıyor. Her maç. Manchester United'ın da bir sıfır öne geçtiğini görüyoruz bu arada. Obiang sarı kart gördü bizden. Dakika elli, bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Neves de sarı kart gördü. Antonio iki sıfır yaptı. İşte bizi rahatlatan gol geldi. iki sıfır. Bu maçı da büyük ihtimal artık kaybetmeyiz buradan ve iki sıfır gol yemeden kazanıyoruz arkadaşlar. Zorlu bir deplasmandan üç puanla ayrılıyoruz. Bournemouth maçından sonra dokuz puanlık fark korunmuş arkadaşlar. Manchester United'da iki sıfır kazanmış. Puan farkı dokuz. Gerçekten bu bizim için çok büyük avantaj. Şimdi önümüzde bir Fulham rövanş maçı var Lig Kupası'nda. üç sıfır kazanmıştık ilk maçı. O yüzden bu maçta daha yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağım. Bakalım o maça gidelim arkadaşlar. Ve Fulham West Ham maçı başlıyor arkadaşlar.
West Ham United.
İlk maçı üç sıfır kazanmıştık.
Now we can check on the
Bugün daha yedek ağırlıklı bir kadroyla sahadayız.
match last night. It's Jack Wilshere. Felipe Anderson.
Yusuf. Orta Yusuf'tan Antonio yükseldi ve mükemmel bir kafa golü. Yusuf Yazıcı yine bir asist. Antonio bu kez golü attı. bir sıfır. otuz ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Çok rahatladık arkadaşlar. Oyuna bak ya. Kendi kalesine verdi golü. Antonio çok güzel bir gol atmıştı. Oyun gitti. Kendi kalesine yazdı onu. Olsun, bir sıfır öndeyiz. Şimdi tehlikeli geliyor Fulham. Lazar Markovic. Top az farklı alta gitti. Top yine Fulham'da kaldı. Bir atak şansı daha. Şut çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir şuttu bu. Top az farklı alta gitti.
Good screening.
He's kept the ball. I like the look of this.
Bırakmadı orada. Şimdi tehlikeli geliyor Fulham. Ve evet, bir bir yaptılar. İlk yarının son saniyelerinde Fulham Kearney ile beraberliği yakalıyor.
The archives, you'll see that this player has scored this kind of distances, but it isn't that.
Orada çok kötü kaydım Aaron Cresswell'la.
Part of their playing here.
Adam bomboş kaldı ve golü attı.
As quickly as possible.
bir bir.
And they've caught the defence.
Diop uzaklaştıramadık. Top yine Fulham'da kaldı. Çok tehlikeli geldiler. Sert şut Fabianski çıkardı. Topu kaptı ve iyi ilerliyor. Felipe Anderson'un önüne bıraktı. Felipe Anderson Jack Wilshere'e bıraktı. Ya nasıl kaçar böyle goller ya?
It was far out.
Çok güzel bir atak. Çok güzel olacaktı gol olsaydı ama top out'a gitti.
Yedra.
Orta sahada top çeviriyor Fulham ve maç bitiyor arkadaşlar. West Ham Lig Kupası'nda, Carabao Cup'ta finale yükseliyor. Fulham'ı eledik yarı finallerde. Ve finale gidiyoruz arkadaşlar. Bu takım bunu hak etti. Şampiyonluğu hak ediyor bu kupada. Bakalım, önümüzde sadece doksan dakika kaldı. Cresswell'a transfer teklifi gelmiş arkadaşlar Valencia'dan. dokuz buçuk milyona anlaşalım. sekiz nokta dokuz verdiler. dokuz üç yüze el sıkışırız gibime geliyor artık. Evet, bu teklifi kabul ettiler. dokuz nokta üç milyona anlaştık Cresswell transferi için. Bakalım oyuncu kulüp Valencia ile anlaşabilecek mi? Ve geldik bir bölümün daha sonuna arkadaşlar. Bu bölümde de harika bir performans ortaya koyduk. Ligdeki puan farkını maç fazlasıyla da olsa dokuza yükselttik. Lig kupasında yarı finallerde Fulham'ı elemeyi başardık ve finale yükseldik. Rakip Liverpool. Gerçekten harika bir maç bizi bekliyor. Umarım Liverpool'u da mağlup etmeyi başarır ve kupanın sahibi oluruz. F A Cup'ta da rakip, hemen ona da bakalım. F A Cup'ta da Wolverhampton'la eşleşmişiz. Sıradaki bölümün ilk maçı da bu maç olacak. West Ham United harika futboluna devam ediyor. Bütün sezon boyunca olduğu gibi yine müthiş devam ediyoruz. Arkadaşlar umarım bölümü beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Maceramıza devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.